Sen nasılsın?
Çawan?
Elini
Alacağım.
Önce Deniz Poyraz, sonra Deniz Poyraz'ın nezdinde bütün ölmüş yoldaşlarımızı, şehit olmuş yoldaşlarımızı, kardeşlerimizi saygıyla anıp saygı duruşuna davet ediyorum. Zalimce katledilen sevgili Deniz Poyraz'ımızı kaybedeli üç yıl oldu. Ama anıları hala çok taze. O her zaman bizim yanımızda, bizimle birlikte bir aradayız. Deniz'in anısı her zaman bize önder oluyor. Deniz şöyle bir insandı. Size kısaca anlatmak isterim. Çünkü çok yakından tanıdığım, çok sevdiğim bir arkadaşımdı Deniz. iki bin on beş yılındaki seçim çalışmalarında tanışmıştık. Mi-, küçücük, ufacık tefecik, zarif, kibar, narin, konuşurken bile kimseyi incitmek istemeyen o kadar kırılgan bir insandı ki. Çok güzeldi, ruhu da güzeldi, kendi de güzeldi. Fakat ona acımadılar. O kadar narin bir insanı, bir insanın, insan olanın dokunmaya kıyamayacağı bir insanı hunharca katleden katili yürekten bütün kalbimle lanetliyorum. Ama hala cezasını bulmuyor. Ama inanıyorum ki bir gün bizler onun cezasını kendimiz vereceğiz. Nasıl vereceğiz? Bizler iktidara geleceğiz ve bütün katilleri gerçekten yargılayarak, sahte mahkemelerde değil, yanlı mahkemelerde değil, gerçek mahkemelerde yargılayarak onları yargılayıp vicdanımızı rahatlatacağız. Ama acımız hiç bitmeyecek. Sadece biraz daha rahatlayacağız. Bu günde sevgili Deniz'imin annesi, babasıyla birlikte olmaktan gurur duyuyorum. Onlar bizim güçlü, dayanıklı, evladını kaybetse bile dimdik ayakta duran yoldaşlarımız. Onları saygıyla selamlıyorum böyle bir evlat yetiştirdikleri için.
Gerçekten li vir ez pir kêfxweş bûm. Deniz ne deniza min tenê ye, deniz deniza gelê Kurd û hemayê û awê ku hûn hûn Deniz sahip derdikevin, ez Deniz sahip dernakevim. Çima? Çimkî Deniz awa hemayê.
Ez bejna xwe li ber dayikê şehîda jî tewînim. Ne ku el Deniz sahip derdikevim, halkê min Deniz sahip derdikeve. Deniz layıqî wê wê sahibê ku ku halk lê sahip derdikeve. Wê rojê nêvanê me hatibû, nêvanê me got got em dirin mala fotoğrafê Denizê, em bêrîka xwe nerin Denizê. Em yanî çi bê Deniz bi me re ye, di hişê me de ye. Ew ji mir bes e, ew serhildanî ji mir bes e. Û Xwedê heqê wê nehêle Rabbî. Û rojbûna te pîroz bê qizim benim. Ba niha tu tu sax bûna, ba rojbûna te li malê bûbûna. Rojbûna min jî weka te ye, roja sersayê rojbûna min jî qizim. Got şehîd neketa pêşê te ji mir gota. Gulê te li malin qizim benim. Tu çû şîna mala min jî çû, gula mala min jî çû, eşqa mala min jî çû. Rehma Xwedê li miriya hema bê li te jî bê anneciğim. Hemû ser serê min ser çavê min hat.
Şehit namirin, şehit namirin. Jin, jiyan, azadî. Jin, jiyan, azadî.
Rojbûna te pîroz be.
Gula mala min bû anneciğim, rewşa mala min bû qizim benim. Gerçekten tu çû mala min xirab. Başka zarar.